Dostlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Discord'da ücretsiz bir şekilde nasıl sunucunuza boost kazanabilirsiniz, sizlere bugün bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bizim kendi sunucumuzdayız. Çünkü arkadaşlar sizlere bu işlemin ne kadar güvenilir olduğunu göstermek amacıyla bugün kendi sunucumuz üzerinden kullanacağız arkadaşlar bu yöntemi. Videomuzda kullanacağımız yöntemi tamamıyla ücretsiz bir şekilde de kullanabiliyorsunuz, aklınızda olsun. Ama isteyenler para vererek de bu işlemi daha uygun ücretle yapabiliyorlar. Şu an arkadaşlar bizim şöyle sunucu takviyemize baktığımızda, şöyle tıkladığımızda arkadaşlar bizim kendi sunucumuzda 9 tane takviyemizin olduğunu görebiliyorsunuz. Bugün bunları sizlerle beraber yükselteceğiz ve hızlı bir şekilde isterseniz videomuza başlayalım. Fakat şu anda ekranda bizim kendi sunucumuz var, katılabilirsiniz çünkü yeni etkinlikler başlattık. Sunucumuza sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Sohbet muhabbet edebiliyorsunuz. Görev ve etkinlikler yaparak videolarımıza konuk olabiliyorsunuz veya bizlerden ödüller kazanabiliyorsunuz. Yeni bir etkinlik başlattık, görmüş olduğunuz gibi bu etkinliği sizlerden bekliyoruz arkadaşlar. Bugün ana Binance sitesindeyiz. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar ve ücretsiz bir şekilde arkadaşlar sunucu takviyeleridir. İşte daha sonra YouTube'da para kazanmadır, Instagram para kazanma, TikTok para kazanma açma gibi bütün işlemlerinizi bu site sayesinde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bizler ana Binance sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de açıklamadaki linklerden siteye ulaşabileceksiniz. Şu anda arkadaşlar siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde başlayalım ve arkadaşlar sunucumuza boost'umuzu kazandıralım. İlk olarak arkadaşlar ana Binance sitesine geldiğimizde direkt olarak biz siparişimizi verelim. Daha sonra bir yandan siparişimiz gelirken biz de size detaylı bir şekilde ücretli ve ücretsiz kısmını anlatmaya başlarız. Kategori kısmına tıklıyorum arkadaşlar ve bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi bunları kullanabilirsiniz. Facebook'tur, Discord'tur, Telegram'dır, YouTube'dur, TikTok'tur, birçok platform var. Hepsini kullanmakta özgürsünüz. Ben arkadaşlar direkt olarak Discord kısmına geldim. Bakın Discord'da üyeler, Discord'da sunucu takviyeleri, Discord'da tepki beğeni gibi birçok seçenekten faydalanabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Ben bunlardan sunucu takviyesi kısmına tıkladım. Daha sonra servis bölümüne tıklayıp bir tane de buradan servis seçeceğiz. Bakın farklı farklı servisler var ve bunların hepsi 3 aylık arkadaşlar. Biz bunlardan 2x 3 aylık kısmından alacağız fakat sizler diğerlerine de bakabilirsiniz. Tıkladım ben bir tanesine. Şimdi bizlere burada bir servis açıklaması vermişler. Bunları kesinlikle okumanız gerekiyor arkadaşlar. Okumadan asla sipariş vermeyin. Bizlere diyor ki bir tane diyor buraya diyor sınırsız davet linki girmen lazım diyor. Daha sonra bu botu sunucuna alman lazım diyor ve sunucunuzda doğrulama seviyesi yok olarak işaretlenmeleridir. Daha sonra farklı farklı doğrulamalarda olmamalıdır diyor arkadaşlar. Bunları da mutlaka okumanız gerekmekte. Ben hemen şöyle Discord sunucuma geliyorum arkadaşlar. Sunucumda zaten bu botun ekli olduğunu şuradan görebiliyorsunuz. Bakın burada yer almakta. Bu burada kalsın zaten. Yapmam gereken tek şey şöyle sınırsız bir davet linki oluşturmak. Zaten ben de burada oluşturmuştum. Siz de oluşturabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde ayarlamalar yaparak. Ben davet linkimi oluşturdum.
Ve gelip artık bunu link bölümüne girip sadece sipariş butonuna tıklıyorum çünkü diğerlerine uyuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda artık Discord'da sunucu takviyemi siparişini verdim. Benim şu anda arkadaşlar takviyemin 9 olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın şu anda 9 tane arkadaşlar bir anda 11 tane Discord sunucu boost'umuzun olduğunu görebiliyorsunuz. Ben de çok şaşırdım şu anda. Görmüş olduğunuz gibi bir anda 11 tane takviyeye ulaştığımızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Anında takviyemiz geldi ve bakın şu anda sunucumuzda 11 tane boost'umuzun olduğunu gördünüz. Hatta sunucumuza gelip bakın Toji az önce 2 tane boost bize gönderdiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Anında hızlı bir şekilde 11 tane boost'a ulaştığımızı sizler de görebiliyorsunuz. Ben şimdi ne yapıyorum? Bakın sayfayı aşağı kaydırıyorum ve bu botu arkadaşlar sunucumdan şu şekilde atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi boost'umu aldım ama botumu attım. Bunu sizler de yapabiliyorsunuz. İşiniz bittikten sonra eğer bu bota güvenmiyorsanız botunuzu tamamıyla sunucunuzdan atabilirsiniz arkadaşlar. Benim artık boostum geldi. 3 aylık bir şekilde boostum geldiği için artık sunucumu daha iyi şekilde geliştirebileceğim. O yüzden artık bu işlem bu şekilde oluyordu arkadaşlar. Genelde ana Binance sitesinde birçok serviste ve hizmetlerde bu kadar hızlı bir şekilde sizlere karşılık veriyorlar. O yüzden oldukça iyi. Bu işleme bakiye ekle kısmına tıklayarak arkadaşlar ödeme yöntemi kısmından istediğiniz gibi bakiye ekleyerek de yapabiliyorsunuz. Sayfayı şöyle birazcık aşağıya kaydırdığımızda arkadaşlar burada görev yap para kazanma kısmı çıkmakta. Burada verilen görevleri yaparak arkadaşlar para kazanabiliyorsunuz. Ya da satış ortaklığı kısmına girebilirsiniz. Buradaki sitenin bizlere vermiş olduğu davet linkinizi kopyalayıp insanlara göndermeniz gerekmekte. Ne kadar çok çevrenizde insan varsa hepsini göndermeniz lazım. Sizin gönderdiğiniz davet linkinizde herhangi bir kişi siteye girip bakiye eklerse eklediği bakiye sayesinde sizler de bedava para kazanabiliyorsunuz. Paranızı kazandıktan sonra çekip istediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsi ücretsiz bir şekilde yapılmış oluyor yani. Sipariş bölümünden siparişinizi kontrol edebiliyorsunuz. Destek sistemi bölümünden de arkadaşlar herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek talebi oluşturabiliyoruz. Artık boostumuz geldiği için arkadaşlar videomuzu kapatabiliriz. Hatta şöyle son kez bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi 11 tane takviye sahip olduğumuzu görebiliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonrakine görüşmek üzere.